Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk vloguma hoş geldiniz. Bugün birazdan sizlerle beraber bir market alışverişi yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 hafta önce İtalya'ya geldim. Bu ilk video çekimim olduğu için, şu anda ilk vlog çekimim olduğu için birazcık amatör olabilir. Kusura bakmayın. Hoşunuza giderse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız güzel olur. Şimdi birazdan arkadaşlar market alışverişi yapmaya gideceğiz. Burada market alışverişi yaparken poşete yine para ödüyorsunuz Türkiye'deki gibi. O yüzden şimdi bir tane poşet alacağım yanıma ve markete giderken bunu götüreceğiz. Yaklaşık 50 euroluk falan bir alışveriş yapabilirim. Şöyle bir poşetim var alışveriş için. Şurası şu an gördüğünüz kısım bana ait. Gördüğünüz gibi yiyecek hiçbir şeyim yok. O yüzden markete gidip alışveriş yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bu arada vloga da başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Avrupa'ya ücretsiz bir şekilde geldim, İtalya'ya. Eğer siz de ücretsiz bir şekilde Avrupa'ya taşınmak gibi bir hayaliniz varsa arkadaşlar, açıklamalar kısmından buraya nasıl geldiğimi anlatan e-kitabımı isterseniz alabilirsiniz. Bana kabul almamı sağlayan motivasyon mektubum, motivasyon videom ve CV'mi ben bu e-kitapta paylaştım arkadaşlar. Oradan kendinize örnek alabilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube katıla özelde bunları paylaştım. İsterseniz katılabilirsiniz, isterseniz kitabı alabilirsiniz. Fakat ben kitabı almanızı tavsiye ediyorum. Katıl abonesi olursanız da katıla özel olarak her gün ya da her hafta bir şeyler paylaşacağım. İşte yediğim yemekler olsun, İtalya'da gittiğim yerler olsun vesaire. O yüzden sizin yararınıza. Şimdi isterseniz markete gidelim. Organizasyonun arabası bu.
Neydi lan?
One. One.
Van.
Ha.
Ha, çek beni. Çek beni. İtalya'da bir Türk.
Vlog çekiyorum. Organizasyonun arabası bu.
I am only driver <laughs> in Bergamo.
Evet arkadaşlar. Yola çıktık. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle bir kitabımız var bizim. Bunu her arabayı kullandığımızda doldurmamız gerekiyor. Kilometreyi yazıyoruz. Sonra date'i yazıyoruz. Daha sonra işte kim kullandı, ne iş için kullandı, iş için mi kullandı yoksa boş zaman için mi kullandı, onu yazıyoruz. Girls, say hi to my vlog. Hi. Yeah. Markete vardığımızda bir de alışveriş kısmı nasıl oluyor onu da göstereceğim. Fiyatları da göstereceğim. Ben de çekeyim. Merhaba.
I'm not getting cold. Hot, sorry.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Cortemilla'dayız. Şimdi size bekleyin, benzin fiyatlarını göstereyim burada. Bakın 1.70 hatta 1.69 dizel, öbürünü bilmiyorum. O da 1.89 benzin fiyatları. Markette şurada, birazdan gideceğiz.
Bir kaşık su da var.
Evet arkadaşlar, geldik markete. Bakın şimdi 4 tane tavuk but 500 gram 4,5 euro. Burada pahalı bu arada. Öbür markette daha ucuz. Öbür markette biz bunu 3'e falan alırız. Başka var mı burada? Bunlar domuz mu?
No. Bu şey tavuk şeysi, kıyması.
Tavuk kıyma 360 gram. Fiyat da yazmıyor ki bunlarda ya. 5,5 mu? 3.
2.99.
2.99. Ciğer miyer vardı.
Şu tür bak, Turkish kebap diyor.
Ha, kebap var lan. 300 gramı yazmıyor o da.
O burada.
Ha, kebap di pollo. Yani pollo tavuk demek, 3,5 euro. 300 gram 3,5 euro. Oğlum bunlar çok pahalı lan. <laughs> Bunlar çok pahalı harbiden. Neyse, yumurtaları göstereyim. Burada 2 tane mi var? 4 tane var. 4 tane organik yumurta 1.69. Burada da altılısı var. Altılısı 1.79. Bundan hatta ben alayım değil mi? Aynen. Bundan alayım ben. Bakın bir de burada 85 çeşit yoğurt var. Mesela bu kayısılı yoğurt. Burada yine kayısılı yoğurt, çilekli yoğurt, yok çikolata parçacıklı yoğurt, buğdaylı yoğurt. Hop. Böyle bakın ananaslı, yine buğdaylı, çilekli falan ıvır zıvır.
80 çeşit yoğurt var. Limon, Hindistan cevizi. Bu neyi bilmiyorum. Vanilyaymış. Bu da ballı herhalde. Bir tane süt alıyorum. 1.60. Arkadaşlar burada 80 çeşit ekmek var ama şimdi ben bunu ilk defa alacağım. 3 tane herhalde böyle yufka gibi 1 euro 8 cent. At bunu. Bir de bir tane daha almak istiyorum. Nutella falan sürerim. 1.48. Burada makarnalar var. 80 çeşit makarna. 2 tane şunlardan seviyorum ben. Bunun da fiyatı 78 cent. Arkadaşlar burada salça yok. Onun yerine böyle domatesten yaptıkları domates sosları var. Bu 70 kaç? 94 cent. Bu da bak böyle saçma sapan fiyatlar var. 1 cent fiyat oynuyor ama buradaki adamlar 1 centle kazanıyor. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunu da alıyorum. Pirinç almaya geldim. 500 gram pirinç 1.79. Aa, 1 kiloymuş lan. <laughs> 1 kilo pirinç 1.79. 2 euroya da var. 3,5 euroya da var. Yani birazcık kaliteye göre belli oluyor. Ama benim aldığım en ucuzu 1.79. Burada ton balıkları var. 3 tane ton balığı 3 euro. Ama bu 65 gram. Yok 52 grammış. 65 herhalde yağlı hali. Bir tane de bundan alıyorum. Çikolataları göstereyim en merak ettiğiniz. Bakın Milka var burada. Kaç bu 100 gramı 1.35. Şöyle bir marka. 1.5. Şöyle fındıklı var. 1.79. Şey 1.74. Bu neymiş? Bilmiyorum. 1.5. Bu 1.10. Bu şekilde. Şu var. Şu bayağı iyi. Oo oğlum zam gelmiş lan buna. 3.5'tu bu. Şu bayağı iyi. Eşek gibi fındıklı 300 gram. Değil mi? 230 grammış. 4.14. Bayağı zam gelmiş. <laughs> Bir de böyleleri var mesela. Böyle çikolatalar içinde 10 tane falan oluyor. Yani 2.99 tanesi 10 sente falan geliyor. Oo ben bunu çok seviyorum. <gasps> 3 euro. Lan ben bunu alayım. Ben bunu alayım vallahi.
Şimdi cornflake alacağım. Şöyle çikolatalısı 2.39. Aynısının çileklisi var. 2.39 yine orijinali var. 1.69. Şöyle var. 1.94. Bla bla. Burada bir sürü var. Mesela çikolata parçacıklı var. 3.50. Şimdi bakın çay alacağım. Burada çayları görebilirsiniz. Fiyatlara bakın. Şimdi ben yeşil çay içiyorum. Bu yeşil çay 1.95. Oğlum bunlara zam gelmiş la. Bu 1.30 falandı. Harbi diyorum, bir haftada bu kadar zam gelmemesi lazım. Bir de şunu denedim ben. Beğendim. Ayçiçek mi ney? Bu da 1 euro. Onu da atalım. Bu arada Nutella'ları göstermeyi unutmuşum. Şöyle 7 euroluk bir Nutella. Oh, bu neymiş oğlum böyle? Ne kadar? Bir dakika, 1 kiloymuş arkadaşlar. 1 kilo çikolata alıyorum Nutella 7 euro. Oh yarasın. Bakın kola fiyatını göstereyim. Bu kola bizim bir kola gibi. Bir kola bilmem le kola gibi. 89 cent. Ne kadarmış bu? 1,5 litre. Burada da böyle bir sürü var. Şimdi yağ fiyatlarını göstereyim size. Bakın şöyle bir ayçiçek yağı 2.39 1 litre. Bir de zeytinyağları var. Yarım litresi 3.29. Kalitesi gittikçe artınca fiyat da artıyor. Bu arada alkol fiyatlarını göstereyim. Bakın. Üçlü Beck's bira 2.79. Burada yine üçlü var. 2.39. Şöyle var bir tanesi. 1.35. Şöyle yine tekli var. 1.65. Bu tekli 1.65. Şöyle bir tane büyük var. 1.59. Bu şekilde. Ayrıca burada şaraplar maraplar var. Bakın 5.20, 8.30, 15, 1.5'a da var, 1.20'ye de var hatta. Hatta ben 1 euroya da gördüm ama şu anda burada yok. O öbür markette. Fiyatlar da bu şekilde. Bunlar da cipsler. Şöyle bir cips 1.80. Şöyle bir tanesi 1.59. Şöyle kaliteli barbekü marbekü yazıyor. 1.45. Şöyle Lay's'inki karşılaştırmak için 1.45 ama bakın mesela bunun 145 gram olduğuna dikkat edin. Ayrıca bunun içindeki içerikler falan da farklı oluyor. Ha, Pringles. Şöyle bir Pringles 3 euro. Oğlum bayağı ucuzmuş lan aslında. Bir tane Pringles mi yesem?
Sour cream, onion, original. Bu ne? Paprika. Oğlum ver lan bir tane Pringles yiyeyim. Ne kadar bu? 1.75, 3 euro. Pahalı aslında ama bir denemek istiyorum. Arkadaşlar bakın burada muz var. 4 tane muz. Bunlar herhalde ithal çünkü kilosu 3 euro. Normalde bu kadar pahalı değil. Normalde kilosu 1 euro falan. Bir de bir şey göstermek istiyorum. Mesela burada bir şey satın alacağınız zaman daha farklı işliyor olay. Sebzeler mebzeler. Mesela buradan poşet alıyorsunuz. Buradan. Sonra buradan istediğiniz kadar dolduruyorsunuz. Şu an offer, yani indirim var. Daha sonra şurada gördüğünüz numara var. Onu gidip şu makineden tartıyorsunuz. Daha sonra numarayı yazıyorsunuz. Numara size koyduğunuz ağırlığa göre fiyat çekiyor ve o şekilde satın alıyorsunuz. Yani her aldığınız şeyin hesaplamasını yapmak zorundasınız. O şekilde. Yani bu muz pahalı olduğu için almayacağım ben şu anda. Ayrıca fındık fıstıklar da pahalı oğlum. Ben Türkiye'de fındık fıstık yiyemiyorum diye geldim buraya. Burada da fındık fıstık pahalı. 350 gram mı? 550 gram fındık. Bakın burada 350 gram fındık 5.59 oğlum. Tavuktan pahalı olan tavuğu 4.50'ye aldım. Bunlar 5. Ceviz 5. Bunlar da bayağı pahalı. Bunu da yiyemiyoruz. Bakın şimdi örnek olarak göstereceğim. Bir tane marul aldım. 681 numarası. Şimdi gidip tartacağız. <clears throat> Buraya koyuyorsunuz. Sonra 681, o bakın yazıyor. 270'i 3,5 euro. Oğlum çok pahalı lan. Neyse ver. Alıyorsunuz. Yok lan, 94 cent çıktı, tamam. <laughs> Bunu yapıştırıyorsunuz ve koyuyorsunuz bu şekilde. Aldım arkadaşlar bu kadar şey. Tam 50 euro tuttu ve bana ne kadar bu? 5 euro mu? 5 cent para üstü verdi. Refugee kola almış oturuyor arabada, tipe bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar hesaplamadım ama tam 50 euro tuttu. Bakın 5 cent para üstüne aldım. 50 euroya 2 poşet tavuklu mavuklu böyle bol bol, bol aldım. Ama bir şey diyeceğim. Mesela muz alamadım. Muz pahalıydı. Bir de işte fındık, badem, ceviz falan alamadım. Bir de ne alamadım? Şey alamadım. Et. Ya alabilirdim de almadım yani. Öyle çok 50 euroyu geçmesin diye almadım. Şimdi eve gideceğiz. Evde ben bunları tek tek çıkartıp göstereceğim size. Onu da Instagram'a Reels olarak, TikTok'a video olarak, bir de YouTube'a Shorts olarak atacağım. Oradan izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Size aldıklarımı göstermek istiyorum. Burası ve şurası toplam 50 euro tuttu. Burada gördüğünüz gibi cornflakes, biber, domates sosu, 1 litre süt, 1,5 litre Fanta, Nutella, daha sonra soğan, Pringles. Burada birazcık Pomodoro var. Biz Pomodoro diyoruz işte İtalyanca'da ne oluyor? Domates oluyor. <laughs> Buraya alıştıktan sonra unutuyorsunuz arkadaşlar isimlerini. Bana linç etmeyin o yüzden. İki farklı çay, iki tane makarna, daha sonra 1 kilo pirinç, şöyle bir çikolata, üstüne Nutella, Nutella demişim, Milka, çilekli yoğurt, daha sonra burada ton balığı var, altında 12'li yumurta, tavuk, bir tane limon ve Nutella var arkadaşlar. Burası bu şekilde. Bir de iki tane şu ekmekten ve marul var arkadaşlar. Burası toplamda 50 euro tuttu. Aslında bayağı pahalı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada da enflasyon var. Yani enflasyonun etkilerini hissedebiliyorsunuz arkadaşlar ki daha önceki ben gitmiştim bir kere daha. Bir kere gittiğimde daha bir hafta önce gitmiştim. Bir hafta önce gittiğime göre bayağı bir zam gelmiş. Yani neredeyse 3-5 üründe 1 euroluk artış var. İnanılmaz büyük bir zam oranı. Zaten bu marketin tavuk ve yumurtaları pahalı. Yani oradan almak zorundaydık. Öbür markete gitmedik. O yüzden öbür marketten aldığın zaman tavuk, et ve yumurta çok çok daha ucuza geliyor. Yani bayağı 1,5, 2, 3 euro falan fark ediyor. Neyse arkadaşlar, market alışverişim bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer vlog önerileriniz varsa yorumlara yazın. Videoyu beğenip de kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer siz de Avrupa'ya gelmek isterseniz açıklamalar kısmından e-kitabımı satın alabilirsiniz veya YouTube'a katıl abonesi olabilirsiniz. Böylece dediğim gibi kabul aldığım mektubumu, motivasyon videomu ve CV'mi görebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vloglar devam gelecek. Yani haftada bir ya da iki video kanala atmayı planlıyorum. Hatta yapabilirsem 3-4 videoya da çıkmak istiyorum. Bakalım, video fikri bulursam dediğim gibi YouTube'a da videolar gelecek. Onun dışında YouTube Shorts'a, Instagram Reels'a ve TikTok'a videolar atıyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.